Arkadaşlar merhaba. Ee, Bugün on yedi Temmuz, yarın on sekiz Temmuz, pazartesi olacak. Ee, Kurban Bayramı dokuz günlük tatilin sonu yarın, pazartesi. Sınav sonuçları da bence yarın açıklanabilir çünkü dokuz günlük tatilin sonu oluyor. Ee, bir ihtimal yarın açıklanabilir. En kötü on dokuz Temmuz'da açıklanacak. Veya çok çok kötü ihtimalle yirmi Temmuz'da. Çünkü genelde hep bir gün önceden açıklanıyor. Geçen sene hariç. Ee, pazartesi günü açıklanabilir. Ee, şimdi şöyle e, şunu söyleyeceğim. Hani de bu e, sınava tepki videoları var ya, ilk sınav sonucuma bakıyorum videoları. Bu videoları çekin arkadaşlar. E, isterseniz bana atabilirsiniz. Ben böyle bir beş on kişinin mesela sınav sonucu videosunu böyle bir araya birleştirip bir video paylaşabilirim. Tabi isterseniz veya kendiniz kanal açıp kendi kanalınızda da paylaşabilirsiniz tabi. Ya da bana da atarsınız. Kendi kanalınızda da paylaşabilirsiniz. Olabilir. Ee, sınav sonucunda tepki videosu, yani bir tepki vermeseniz bile ne tepki videosu böyle P O V, yani beş on kişinin e, videosunu işte bir araya birleştirip video atabilirim. Böyle güzel bir video çıkabilir. E, çekebilirsiniz yani. Çekin videonuzu bana atın. E, birleştiririz. Güzel bir video ortaya çıkar. Dediğim gibi bu sabah açıklanabilir. Yani yarın sabah açıklanabilir. Saat sekizden önce, dokuzdan önce açıklanıyor yüksek ihtimalle. Yani yarın değilse de sonraki gün açıklanacak zaten. Bu kadar, videoyu bu yüzden çekecektim. Görüşmek üzere.